Önceki yüzyılın başlarında şair Eşref, Türk şiiri hakkında galiba kendisinin nazım geleneği içerisinden olmasından dolayı şöyle diyor. Eski eş'arda dürbin ile mana görünür, yeni eş'arda mana diye külfet yoktur. Yani eski şairlerin manaları çok derinlerde gizlidir. Divan şiirinin söylediği herhangi bir mana bütün kelimelerin arasından inceden inceye, katman katman derinlere kadar gizlenir gider. Eski eş'arda dürbün ile mana görülür. Yani dürbünle bakmanız gerekir eski şiirde manayı görebilmek için. O kadar lafza boğulmuştur. O kadar anlaşılmayan kelimeler vardır. Yeni eş'arda mana diye külfet yoktur. Gel gelelim yeni şiirde de mana diye hiç külfet yoktur. Yani hiç şairler burada mana varmış yokmuş kaygısında bile değillerdir. Bir nevi şiir eleştirisi. Şiirin o çağdaki durumunu anlatan bir beyit. Eski eş'arda dürbün ile mana görülürken yeni şairler manayı tamamen ortadan kaldırdılar. Adeta üzüm salkımı gibi kelimeleri alt alta dizip buna şiir diyorlar manasına getiriyor. Peki şiir bitti mi? Bugünün de tartışmasıdır. Şiir ve şairlik acaba zaman içerisinde eski kıvamıyla bugüne göre yahut falanca yüzyılda filanca yüzyıla göre yahut falanca ülkeyle falanca ülkeye göre şiirimiz nerededir? Türk şiiri nerede durmaktadır? Nasıldır? Bitmiş midir? Ben zannederim ki insanoğlu var oldukça şiir hiç bitmeyecektir. İnsanlar arasında aşk var oldukça şiir hiç bitmeyecektir. Ama şiirin kalitesi, şiirin sahip olduğu zemine aittir. Yani siz entelektüel birikimi, zarafeti, estetik anlayışı yahut bilgi zenginliğini o hale getirirsiniz ki böyle bir ortamda neşv-i nema bulan, böyle bir ortamda büyüyen şiir nüvesi, şiir çekirdeği elbette ki gür çiçekler açacaktır. Şairlerin şiir konusunda ilerleyebilmelerinin altında yatan sebep belki şiir eğitimidir. Şiir eğitimi herhangi bir fakültede alınmaz. Pek çok şairin şiirini okumakla mümkündür. Pek çok coğrafyanın şiirini okumakla mümkündür. Pek çok çağın şiirini okumakla mümkündür. Ancak o zaman şair Eşref'in söylediği eski eşarda durbin ile manayı görmek, sonra yeni eşarda mana diye külfet yoktur'a karşı çıkmak mümkün olabilir. Buna benzer bir başka beyti de Muallim Naci söyler.
Yine aynı çağ için bir eleştiridir. Erbabı teşavür çoğalıp şair azaldı. Yok, öyle değil. Şairin ancak adı kaldı. Yani çağımızda şairler, şairane davrananlar, şair geçinenler çoğaldı ama şairler azaldı. Ben divan edebiyatıyla bu kadar yıllık meslek hayatımı birleştirdim. Divan edebiyatı içerisinde pek çok şair vardır ki divanların içerisinden on beş yirmi beyit seçin, gerisi diğerlerin söyledikleri gibidir. Diğerleriyle eşittir. Pek çok şair de vardır ki divanların içerisinde hakikaten çok kıymetli inci mercan güzellikler vardır. Şimdi nazım ile şiir arasında bir fark vardır. Nazım eskiden kafiyeli, vezinli, iki dize, dört mısra vesaire e, kalıpları belli şiir biçimiydi. Nazım nazmetmek idi. Nazmetmek İpliğe inciyi dizmek demektir kelime anlamı itibariyle. Yani şairin yapacağı iş o kadar zordur ki önce inciyi bulacak, yani kelimeler, seçkin kelimeler, güzel kelimeler. Sonra o inciyi bir ipliğe dizecek. İnci ki o kadar kıymetlidir. Hemen öyle tığ ile delemezsiniz, çivi ile delemezsiniz. En ince deliği delecek şekilde onu zarif bir şekilde kullanmanız gerekir. Üstelik de inci çok çıt diye atıverir hemen damarları. Bizim bildiğimiz bugünkü yuvarlak inciler yerine eskiden inciler çok daha yamru yumru idi, küçüktü ve zarif işçilik isterdi. Şimdi o incileri bir ipliğe dizeceksiniz. Zaten dizmek dize demektir. O dizeyi incilerle, mercanlarla, yakutlarla, zümrütlerle süsleyeceksiniz. Yani üslup yapacaksınız. Sonra iki dizeyi yan yana getirip bir gerdanlığa dönüştüreceksiniz. Şairin işi oldukça zordur. Bugün daha da zordur. Onun için söylediklerimizin, şiir diye söylediklerimizin altını doldurabilmek için çok çalışmamız, çok okumamız, çok bilgilenmemiz gerekir.